Kıymetli öğrenci adaylarımız, ben Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor Murat Kul. Bayburt Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü 9 Temmuz 2019 tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulmuştur. Ülkemizde Lisansüstü Eğitim Enstitüsü ismiyle açılan ilk enstitülerden birisidir. Enstitümüz üniversitemizin Baberti Külliyesi yerleşkesinde bulunmakta olup ulaşımı en kolay akademik birimlerden birisidir. Birimimizde 6 idari ve 5 akademik personel görev yapmaktadır. İdari personellerimiz deneyimli kişilerden oluşmaktadır. Akademik personellerimiz ise dinamik, bilimsel gelişmeleri ve teknolojiyi takip eden alanlarında uzman kişilerdir. Enstitümüzde 24 anabilim dalında 30 tezli yüksek lisans, 4 tezsiz yüksek lisans ve 9 doktora programı mevcuttur. Farklı bir yüksek lisans programı açılması için de YÖK nezdinde müracaatta bulunulmuştur. Şu ana kadar enstitümüzden 400 yüksek lisans ve 15 doktora öğrencimiz mezun olmuştur. Enstitümüz bünyesinde yüksek lisans programlarında toplam 1053 ve doktora programlarında toplam 83 öğrencimiz ile eğitime devam etmekteyiz. 2024-2025 akademik yılı güz dönemi için adaylarımızın başvuruları 12-16 Ağustos tarihleri arasında online olarak alınacaktır. Bayburt Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü olarak büyümeye ve gelişmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda açılması talep edilen Gıda Mühendisliği Tezli Yüksek Lisans Programı başvurusu bulunmaktadır. Değerli öğrenci adaylarımız, Bayburt Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Türkiye'de ve dünyada sürdürülen eğitim kalitesine eşdeğer çalışmalar yapmaktadır. Her yıl olduğu gibi bu yıl sonunda da bir önceki dönemin değerlendirmesini yaparak yeni akademik yıla daha hazır ve donanımlı bir şekilde hazırlanıyor ve sizi güvenli şehrimizin huzurlu üniversitesi olan Bayburt Üniversitesi'ne bekliyoruz.